La, J, J, baller to the chain. La, la, Hamdulillah. Ma, ma, ma,
Ama Mahmut gel.
La, la, Hamdulillah. J, J, baller to the chain. La, la, Hermes ride with J, J, Hamdulillah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, then baller to the chain.
Bir şey olmaz.
Tom for the watch, Prezi plain J. I'm up in my pride, hit them walls like graffiti. Indian burns all up on the nigga wee wee. Think I need a foursome, Bella Kendall Gigi, Bella Kendall Gigi, Bella Kendall Gigi. I'm up in my pride, hit them walls like graffiti. Indian burns all up on the nigga wee wee. Think I need a foursome, Bella Kendall Gigi, Bella Kendall Gigi, Bella Kendall Gigi. Ma, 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 dirty. La, la, Hamdulillah. J, J, baller to the chain. La, la, Hermes ride with J, J, Hamdulillah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, then baller to the chain. Tom for the watch, Prezi plain J.
Allah belanı. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Ben çıkıyorum.
Abone, abone.
Abone, abone, bok abone, bok abone.
Abone. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, bu kanala abone olun.
Arkadaşlar durun, size bir şey söyleyeceğim.
Abone.
Dur bir şey diyeceğim Yiğit.
Abone. Ya Ervi, ya oğlum bu çık ya. Abone, abone. Bakın açıklamaya yazmışım. Merhaba arkadaşlarım. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun ve like atın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi günler. Ve bak sizin için bu, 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 bu bunları yapıyorum. Yani em, öyle işte. Şimdi Şükrü Bey'i alalım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Biraz birazcık uzaya gitsene.
Üzücü haberim var. Şey, benim hani Upgrade Ultimate Titan Super Hugi kanalım var ya, ona abone olun. Ben o, o videoları sileceğim.
Evet.
Nedeni sormayın çünkü babam bana yeni tablet alacak. Oradan yeni videolar çekeceğim. O oran iç, oran kanalın ismi de V K elli dokuz. Abone olun. Kanal açılmadan hemen abone istiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Şu ineği biliyor musunuz arkadaşlar? Şununla video çekiyorum. <laughs> Tamam, bırakabilirsin.
Yüzden
Evet, durun, dur bir saniye. Ee, bu bu videolara abone olun. Şu videoyu yeni çektim. Bak şu videoyu yeni çektim.
şu edit, edit.
Bekleyin. Şu videoyu yeni çektim. Şu Skibidi Tuvalet. Bak bu.
Ama o edit, edit.
Bunu. Evet, bu edit. Ama bu be- benim kanalım değil. Çünkü bak bakın bak burada bak burada. Burada arkadaşlar. Önünüzden em, çaldım.
Ben de öyle video çekeceğim.
Evet, em, Şükrü Bey de çaldı. Maalesef arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ha, daha çalmadım. Kanalım açılınca çalacağım.
T- tamam da ama em, ben em, şey neydi? Em, çalmak zorundayım. Çünkü kusura bakmayın, ben öyle editler bilmiyorum. Lütfen em, desteklerinizi bekliyorum. Em, bana yardımcı olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.